Herkese arkadaşlar, sizlerle birlikte PES iki bin yirmi ikiye e, verilen trailer'a bakacağız. Hemen başlayalım. Konami işte Messi. Bakar mısınız? Çok iyi. Gerçekten statlar. PES'te tabii bu. Mobilde keşke böyle gelse, böyle soyunma odalarında gösteriyor falan. P C'de falan orada gösteriyor ama maalesef mobilde göstermiyor. İşte görüyorsunuz. Messi. İşte güneş keşke mobilde böyle mesela geçse, mesela bir anda hava kararsa. İşte görüyorsunuz Messi bu arkadaşlar, Messi'nin üzerindeki benim forma çok hoşuma gitti. E-futbolun bu inanılmaz güzel. Partnerler zaten Messi, Neymar bu yıl. Hatta Pique ve Iniesta dahil. İşte böyle göstermesi harika olacak gerçekten. Ve grafikler çok güzel. Böyle soyunma odasında gösterdikten sonra daha daha güzel olacak. Keşke mobilde de gösterse. P C'de gerçekten çok güzel olacak oyun. İşte oyun. Burada Messi bir şey diyor ama şimdi işte Messi bu yıl galiba daha fazla çalım da eklenecek. Güzel olacak gerçekten. Daha güzel olacak bence. Oyun keşke bütün çalıma bağlı olsa harika olacaktı. Ben çalım atmayı seviyorum. Messi. Andres Iniesta. O da partnerlerinden biri bu, bu yıl PES'in. Iniesta işte görüyorsunuz arkadaşlar. Andres Iniesta'yı. Iniesta bir zamanların çok büyük futbolcusuydu. İşte dribbling falan bir şey diyor arkadaşlar. Iniesta işte görüyorsunuz.
Ve Pique savunmada. Bakın Pique, bakın. O da gerçekten bir zamanların çok iyi futbolcusuydu. İşte Pique. Ve bu yıl arkadaşlar P C'de daha zor olacakmış. Konsolda da e, defans yapmak konsolda Hicks'le gidip galiba Hicks'le gidip FIFA'daki gibi sonra müdahale yapmak için kare emine dokunmak gerekecekmiş galiba. Pique, Iniesta yine görünüyor burada. Pique bu sefer. Iniesta, Pique ve Neymar işte. P E S iki bin yirmi ikide keşke bedava ikonu verilse. İnşallah daha fazla çalım getirirler, getirirler ve oyun full çalım üzerine olur. Çok güzel olacak gerçekten full çalım üzerine olsa oyun. Neymar işte böyle çalımlar geldiği zaman çok güzel olacak. Ansu Fati bu da yeni çalımlar. Bakın bu, bu çalım gerçekten çok iyi. Cross platform Xbox e, aa, evet oynayabileceğiz arkadaşlar. Rashford yüzümüze geldi Rashford. Süre işte yine Rashford. Lewandowski ve Müller bu sefer. Bonucci, Neymar, Rabona, Messi. Çok büyük iş. Çok büyük işi imza attı arkadaşlar gerçekten Konami. E, futbol işte video biraz daha var. Ve burada da bunlarla maç yapabiliriz işte. Barcelona, Bayern Münih, Juventus, United, Arsenal, Corinthians, Flamengo, Sao Paulo ve River Plate ile demolarda falan. Ve arkadaşlar bakın PlayStation dört ve beş karşı karşıya gelebilecekler ve Xbox ya X Series ile Xbox One'da gelebilecek karşı karşıya. Ha. Bu gerçekten benim kafamı birazcık karıştırdı.
Şimdi Team Building Mode, Club Selection. Burada çok çok fazla kart türü var. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kart türü var. Birincisi çok renkli. Gökkuşağı gibi renkler. Hepsi renklerden var. İkincisi pembe gibi. Üçüncüsü mor. Dördüncüsü kırmızı. Beşincisi sarı. Altıncısı mavi. Yedincisi turuncu ve sekizincisi yeşil arkadaşlar. Ben bunu anlamadım. Veya böyle de olabilir. Mesela doksan beşin üzerindekiler böyle renkli olabilir kartları. doksandakiler böyle kırmızı olabilir. Aslında sarı ve kır, sarı ve kırmızılar ikon. Diğerleri birazcık karışık olacak arkadaşlar onlar. Ve evet, Cross Platform Matches, e, PlayStation, Steam ve Xbox oynayabilecekler ama Match Pass. Bu Match Pass acaba Brawl Pass, yani Brawl Stars'ta, P U B G'de falan hani öyle olursa bedava ödüller de olacak mı? Ve kesinlikle ama kesinlikle onun içinde ikon veya Legend olması, Legend var, Legend verirlerse hiç ikon olmazsa en az üç Legend istiyorum ben olsun. Getirirlerse tabii Match Pass açıklan. Ve işte arkadaşlar bu en büyük yenilik. Bu çok çok büyük bir yenilik. Bütün platformlar karşı karşıya gelecekler. Bakın konsol, P C ve mobil. Nasıl olacak hemen mobil bakın arkadaşlar. Mobil Controller Support Support diyor. Hani burada birazcık sıkıntı işte, nedense kol almanız gerekiyor. Eğer böyle karşılaşmak istiyorsanız. Bu kolda kaç T L'dir bilmiyorum ama en az vardır bir beş yüz T L veya daha da az oluyor arkadaşlar. Ama yine pahalıdır. Gerçekten bu yenilik de çok iyi işte. Asıl ben burasını anlamadım. Burası. Free to play. Bedava arkadaşlar. Bedava oynayın falan diyor ama çok saçma olmayacak mı bedava hani? Yine some items are available for in game. Aa, arkadaşlar. Ee, şimdi oyun bedava. Mesela her tarafa indirebilirsiniz siz bu oyunu bedava. Konsola, P C'ye falan. Ama mesela siz My Club'a veya nasıl desem ana lige gireceksiniz. Parayla girmeniz lazım galiba. Ben öyle anladım. Bilmiyorum.
Efsane ola falan ana lige, My Club'a P E S Draft yapıyorlar. Oraya da herhalde para gerekiyor. Bedava indirdiğiniz zaman ama bence saçma olacak hani. Ve burada arkadaşlar işte Konami gerçekten bu yıl bizi e-futbol oyunu bekliyor. P E S değil artık, bu eFootball yirmi iki. Gerçekten ismi değişti. Bu oyunda gerçekten iyi olan şeyler çalımlar daha fazla olması. Maç P E S iyi olabilir belki de. Ve burada benim en sevdiğim özellik e, mesela konsolla mobil karşı karşıya gelebilecek ama işte bir sıkıntı var, orada kol. Kol olması gerekiyor. Hani bunlar özel kol arkadaşlar. Başka türlü giremiyorsunuz. PlayStation, P C falan karşılaşamıyorsunuz mobille. Yani birazcık işler karışık. Ve free to play. Nerede o free to play? Bakın arkadaşlar. İşte burası sizin kafanızı birazcık karıştırabilir. Benim de kafamı karıştırdı ama aşağı tarafta bir yazı yazıyormuş. Free to play diyor. Bedava oyunu oynayın diyor ama işte aşağı tarafta some items are available for in-game purchase. Mesela istediğiniz, mesela ana ligi almak istiyorsunuz. Ana lige girmek istiyorsunuz. Parayla girmeniz gerekiyor. Yani sıkıntı. Çok sıkıntı arkadaşlar. Ben nasıl desem, bu oyunda çalımları beğendim demiştim size. Hani beni çok çok heyecanlandıran, heyecanlandıran şeylerden biri mobille konsol eşleşebilir olması ve o çalımlar. Ben gerçekten bu oyunda çalım atmayı çok çok seviyorum. Dediğim gibi Neymar'la de bazen atıyorum arkadaşlar. Ee, artık e-futbol oyunu olacak. P E S olmayacak. eFootball yirmi iki çıkacak. Videomuz bu kadardı. Siz bu eFootball yirmi iki nasıl buldunuz? Ben güzel oyun olacak diye düşünüyorum. Hele o çalımlardan sonra. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.